Vize Ofisi Hollanda vizesi videomuza hoş geldiniz. Hollanda vize ücretleri: turistik vize, ticari vize, aile ziyareti vizesi, havalimanı transit geçiş vizesi, geri dönüş vizesi seksen euro ücrete sahiptir. Düzenli seyahat vizesi altmış euro, denizci vizesi seksen euro, sportif ve kültürel faaliyetler vizesi seksen euro, sıfır altı yaş arası çocuklara özel vize ücretsiz, altı on iki yaş arası çocuklara özel vize kırk euro, düşük Schengen vizeleri otuz beş euro ücrete sahiptir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: pasaport, iki adet biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, seyahat sigorta poliçesi, son üç aylık banka hesap dökümü, çalışanlar ve işverenler için mesleki belgeler. Bizimle info et vize ofisi nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz otuz dört altmış iki numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.